Merhaba, ben Şanlıurfa Eğitim Araştırma Hastanesi'nden Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı Dr. Işın Erdoğan. Yaz ayları nem ve sıcaklık nedeniyle anne adayları için biraz daha zorlayıcı olabilir. Bu nedenle size önerilerim olacak. Gebelere yaz aylarında önereceğim en önemli husus bol su içmeleri. Gün boyunca kendilerini susuz bırakmadan devamlı su tüketmeleri gerekmektedir. İkinci önerim ise günün belirli saatlerinde dışarı çıkmamaları. Güneş ışınlarının dik açıyla geldiği saat sabah 10 ile akşam 5 arasında mümkün olduğunca evden dışarıya çıkmamaya özen gösterin. Özellikle pamuklu, bol ve açık renkli giysiler giyerek vücut ısınızı dengeleyin. Yüksek faktörlü güneş koruma kremleri kullanın. Özellikle çarpıntı, bitkinlik, halsizlik gibi güneşin etki etmesiyle oluşan durumlar oluşursa serin bir yere geçin ve dinlenin. Randevularınızı sabah saatlerinde almaya dikkat edin. Gebelerde özellikle sıcak dönemlerde ödem artacağı için ayaklarınızı havada tutmanız ve bol bol dinlenmeniz gerekmektedir. Elektrolit içeriği zengin besinlerden beslenin. Bol mineralli yoğurt, kefir, doğal içecekler bunları tercih edebilirsiniz. Temiz olmayan sularda yüzmeyin. Kirli sular sizin için tehlikeli olabilir. Bulunduğunuz ortamı soğuk ve serin tutmaya çalışın. Bu amaçla vantilatör veya klima kullanabilirsiniz. Uzun süreli ayakta kalmaktan kaçınmalısınız. Bebeğiniz ve kendiniz için dinlenir pozisyonda sol tarafa doğru yatmak faydalı olacaktır. Unutmayın, siz sadece kendinizi değil, geleceğimizi de taşıyorsunuz. Yazın sıcağında serin kalın, sağlıklı kalın.